Reddit kullanıcısı IMV5, iki oda arkadaşıyla birlikte eski bir daireye taşındı. Onların gelişiyle birlikte rahatsız edici olaylar başladı. Duvarlarını süsleyen posterler, resimler ve çeşitli eşyalar açıklanamaz bir şekilde yerinden çıkıp düşüyor. Bu tür olayların sıklığı üç arkadaşını da huzursuz etti. Özellikle bir gece AMV5 dairede yalnız kaldığında gerçekten tuhaf bir olay yaşandı. Duvarda asılı duran bir fotoğraf çerçevesi sebepsiz yere sallanmaya başladı ve ardından masa sandalyesi yavaşça hareket ederek AMV5'e doğru yöneldi. Video, AMV5'in korkuyla mutfağa kaçarak oda arkadaşlarının dönüşünü beklemesiyle aniden sona erdi. Reddit'te ürkütücü videoyu paylaştıktan sonra endişeli izleyiciler mantıklı bir açıklama aramaya başladı. Bazıları hareketin fotoğrafın üstünde yer alan hava menfezinden gelen bir cereyandan kaynaklanabileceğini öne sürdü. Bu yorumlara yanıt olarak AMV5 her gün saat 16 civarında ısıtma sistemini devreye sokan termostatını açıkladı ve bu hava akışını incelemek için ertesi gün saat 16'dan hemen önce menfezi kaydetti.
We have about a minute until the heat's supposed to cycle on. We're going to see if that does anything to move the picture frame. The heat did not come on yet.
AMV5 sabırla oda arkadaşlarının dönüşünü beklerken aniden kapıdan gelen yüksek bir patlama sesi yankılandı. Araştırdığında bir ayakkabının merdivenlerden aşağı yuvarlandığını fark etti. Ancak dairesinin içinden gelen başka bir yüksek patlama sesi onu şaşkına çevirdi. Yeniden daireye girdiğinde ise şok edici bir keşifte bulundu. Fotoğraf çerçevesi tamamen duvardan düşmüştü. Peki, bu tuhaf olayların altında yatan sebep ne olabilir? AMV5'in dairesi gerçekten lanetli mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Popüler bir YouTuber olan Janko, Demon House olarak adlandırdığı bir mekanda bir araştırma yaptı. Bu evin karanlık ve karmaşık bir geçmişe sahip olduğu ve burada gerçekten tuhaf olayların yaşandığına dair söylentiler var. Jason'a göre bu mekandaki enerjiler en iyi şekilde şeytani olarak tanımlanabilir. Duvarlarda tırmalama sesleri ve çığlıklar gibi çeşitli rahatsız edici olaylar bu evin içinde rapor edilmiştir. Ay gökyüzünü aydınlattığında Jason bu uğursuz yerin gizemlerini araştırmaya başladı.
Guys, we're officially locked in inside of this very terrifying old historical home. Spirits of this home, my name is Jazz Yasko, and I'm here with And we're going to be spending the night here.
Ben.
We'd like to get to know you a little bit better on a more personal basis, if that's possible. Let's take a look around. It's a nice little room. Dude, there's a room. This is a very, like, from the outside, it looks like a massive Victorian style home. That is, looks like a living room. Oh my, Ben, take a look at this.
Wife.
Wife. I wonder what that means. Aldous' wife.
Looks like this is the second floor.
Oh, yeah, second floor. Oh!
What the
How the did that just happen? How?
Araştırma aktif bir şekilde başladı ve Jason, olayların tuhaflığının artacağını hissediyordu.
Okay, me too. Oh shit. Look at this, bro. Bro.
Oh my god.
Look at this. Do you think this belonged to the girl? This is like an old hat. Oh my god, I just feel sick.
What kind of hat?
It's like a makeshift beanie. Gloves, bro.
Oh.
A purse, a little purse. Edith. Edith. No, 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 there's no way, bro. There's no way it said Edith. There is no way it just said Edith, bro. That's the name of the girl. That's the name of the girl who is haunted here, Edith.
What?
Evin genç bir kızın hayaletinin Edith adıyla anıldığı düşünülüyor ve ruh kutusu kullanılarak isminin söylenmesiyle onun varlığının bu anda kendini göstermiş olabileceği spekülasyonları yapılıyor. Django mutfakta sorgulama yapmaya başladığında Edith bu anı bekliyormuş gibi görünüyor.
Is there anybody here with us in this kitchen right now?
The fuck?
Oh my god, my heart. Oh my... Friends don't do that to each other. Friends do not do that to each other.
Whoa.
It's a bathroom. Okay. Oh, it scared me. For a second, it's just a green robe. Toilet. Check that room. There's just another storage closet.
This is a room that leads to
Oh, that's where we just were. Okay.
the front.
So much going on right now.
Mutfakta birinin varlığına dair sorunun ardından banyo kapısı aniden kapanıyor ve odanın titizlikle incelenmesine rağmen içeride kimse bulunmuyor. Bu ürpertici gelişmeye yanıt olarak Jasko, taktik değiştirmeyi ve yeni bir strateji denemeyi tercih ediyor.
Okay, guys. <laughs> You might be wondering what the hell's going on here. I'm about to have a tea date with the spirits. I know how that sounds. Trust me, I know. But Ben and I are going to be splitting up for a little bit. He actually went upstairs to, one, get his hat, and two, he took the night vision camera upstairs, investigate as well. And I wanted to do something a little different, so I was like, you know what? I'm going to set up a little tea party kind of thing, right? So a couple things I'm going to be using. I got my REM pod right here. Let me turn this on.
Daha sonra Janko, bu araştırma sırasında kaydettiği görüntüleri incelerken bazı kliplerin gizemli bir şekilde eksik ve bozulmuş olduğunu fark etti. Neyse ki bu tuhaf durumun ortasında geceden kalan en şaşırtıcı kanıt mucizevi bir şekilde kurtulmuştu.
Okay, what's going on in here? Who's, ah, shit! Oh my god!
Composure, composure, composure. You don't want... You fucking hear that? I got dust in my eye right now. I can't even see shit. Okay. What the fuck? Okay, what is that? The light doesn't work in here. What is that? Who is that?
What?
I'm very lonely here.
Somebody just fucking breathed in my face, bro. Did you hear that?
No, no, I didn't. But it seems like it was in your...
Look at my...
Holy shit, bro. You good? Bro.
I'm great. That... Oh. Bro, it felt like I was like face to face with somebody and they just like... Oh my God. That's coming from the attic.
That came from the other...
The attic door. I'm telling you.
Yeah.
<clears throat> I'm freaking out, bro. I'm freaking shitting bricks. Let's just go downstairs.
Impressive.
Is that impressive to you?
When you say that, I'm so fucking fucking.
Ah, shit!
Oh, okay.
Okay!
Okay.
Let's get the fuck out of here.
Yeah, let's go.
Deal?
Olayların gittikçe tuhaflaşmasıyla birlikte Canko artık ayrılma vaktinin geldiğine karar verdi ve evden ayrıldı. Bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir sonraki ürkütücü video, Japon hayalet avcılığı YouTube kanalı Takeuchi Kamera'ya ait. Takeuchi, lanetli olduğu iddia edilen terk edilmiş bir okulu araştırmaya koyuluyor. Videoda Takeuchi, ekipmanını stratejik bir noktaya kurmak için okulun ürkütücü koridorlarında gezinirken, üzerine lanetli yazılı bir sandalye ile karşılaşıyor. Nihayet tuvalete ulaştığında ekipmanını kuruyor ve bir ritüele başlıyor. Ancak bu hareketin uğursuz bir sonuca yol açacağını tahmin etmemişti.
花子さん、遊びましょう。花子さん、遊びましょう。
花子さん。遊びましょう。なるほど。OK。よし。中におるか。おるか。行くで。ちょっと行くで。おお、びっくりした。え、まあ家帰って映像確認したら、なんか映ってるパターンもあるから。おお、びっくりした。あかん。急に鏡はあかんて。急に鏡はあかん。マジ。ちょっと、監視カメラ止めて。いや、びっくりするわ、もう。マジで。やめてよ。
Başlangıçta ritüelin bir sonuç vermediği görülüyor. Ancak dikkatli izleyicilerin fark ettiği gibi bazı ince detaylar tersini işaret ediyor. Peki, fark ettiniz mi? Takeuchi aynadan bakışını kaçırırken omzunda biri ya da bir şeye ait bir el beliriyor. Takeuchi, bu hayaletimsi varlığın farkına varmadan araştırmasına devam ediyor. Dikkatli izleyiciler bu esrarengiz eli hızla fark etti ve Takeuchi'nin çağırdığı şeyin onu kalıcı olarak işaretlediğini iddia ettiler. Soru şu: Takeuchi gerçekten diğer dünyadan bir varlık çağırmış olabilir mi? Yorumlarınızı aşağıda paylaşın. YouTube kanalı Finders Beepers History Seekers'tan kentsel kaşifler Matt ve Andy, İngiltere'nin Yorkshire bölgesinde terk edilmiş bir çiftlik evini keşfetmeye çıktılar. Bu ev, 1900'lerin başında bir çiftçinin eşi hastalıktan öldükten sonra trajik bir olayın yaşandığı yer. Kederden yıkılan çiftçi, iki çocuğunu yataklarında uyurken öldürdü ve ardından ahırda kendini astı. Matt ve Andy bu rahatsız edici hikayeyle birlikte eve adım atarken içeride beklenmedik olaylar yaşamaya başladılar.
This is just all a bit freaky. Let's go in the bathroom. There's nothing in here. Oh, nah, I don't know what I feel about this. Carpet. Very spongy, very spongy carpet. Isn't it? It's very soft.
Oh, fucking hell.
What? What?
What?
What?
Just what's in there? Look, what?
Oh, <laughs> is this? <laughs> Do it again, because I don't know if I've got it on camera.
I don't know if you can see it.
You can.
The cord on that. I shoved it in there and I saw that bouncing. I shit myself.
You shit me up. You proper shit me up. Oh my lord.
Andy'nin bu hareketi fark etmesi onu oldukça korkuttu. Ancak iki kaşif yaşadıkları ürpertici olayı önemsemeyip araştırmaya devam ettiler. Fakat kısa süre sonra yapıdan gelen rahatsız edici bir ses onları iyice tedirgin etti.
Stop. Is there someone downstairs?
I hope not. It's not on the street, is it?
No, listen. Can you hear running?
Running?
Can you hear, like, running feet?
Your ears are better than mine now.
I just feel like it's down at the, either down there or downstairs. Can't you hear that? I can hear voices, let alone. <gasps> Where did that fucking come from then? It looks like a... Look at that! Right, Andy, look where it is. It's like blocking it off. But where's that? Where did that even come from?
Don't like it now. Don't like it.
I don't, because it weren't balanced on here, were it? It couldn't happen. Just let me get it. I don't like how it's like that though. Now it's landed.
Some spear.
Durum giderek daha korkutucu hale geldiğinde Matt ve Andy alt katta bir kapının arkasından gelen başka bir gürültü duydu. İkili sesin kaynağını araştırmak için geri döndüklerinde bir süpürgenin basamaklardan aşağı fırlatıldığını gördüler. Bu olayın hemen ardından bir çocuk sesi "Benim" diyerek fısıldadı.
Don't like it now. Don't like it now. Don't like it now.
Çiftlik evindeki bu rahatsız edici olayların ardından Matt ve Andy araştırmalarını hızla sonlandırmaya karar verdiler. Bu noktadan sonra burada kalmanın pek anlamı yok diye belirttiler ve evi terk ettiler. Popüler kentsel kaşif Chris, Urbex Hill kanalında Cleveland, Ohio'daki yüzyıllık terk edilmiş bir fabrikada yaşadığı ürkütücü paranormal olayları paylaştı.
Did you hear that? That was loud. What the hell? What the fuck? What the fuck was that? The fuck? <sighs> Come on, man.
Chris duyduğu sesten sonra korkarak orayı terk etti. Ama bir süre sonra işini yarım bırakmamak için cesaretini topladı ve olay yerine geri döndü. Gece yarısı bodrum katındaki eski ve ürkütücü ortamda tekrar dolaşmaya başladı. Eski bir odada tuhaf bir ses duydu. Fakat sesin ne olduğunu tam olarak anlayamadı. Dinleyen izleyicilere dikkatli olmalarını tavsiye etti çünkü ses oldukça ürkütücüydü. Ses kaydını detaylıca incelediğinde anlaşılması zor bir erkek sesi duydu. Bu sesin ne dediğini çözemedi.
It's a weird noise in this room. That's creepy.
Duydunuz mu? Ne olduğu tam anlaşılmayan fısıldama sesleri duyan Chris bu mesajı anlamadıkça gizem derinleşti.
Bones are still there. That's nasty. What the hell? What the hell is that? Something. Holy shit.
Holy shit.
Durum daha da korkutucu bir hal aldı. Chris'in başının hemen üstüne büyük bir nesne düşmüş ya da fırlatılmış gibi bir gürültü duydu. Panik içinde hızla yukarı çıkmaya çalıştı ama kimseyi bulamadı. Aynı anda bodrum katına yerleştirdiği kızılötesi kamera, büyük bir şeffaf figürün bodrumda hareket ettiğini kaydetti. Chris, bu görüntüler karşısında dehşete kapıldı ve derin bir tedirginlik yaşadı.
That scared the shit out of me.
Chris'in kızılötesi kamerası açıklanamaz görüntülerle karşılaştığında şaşkın ve tedirgin bir şekilde kalmıştı. Bilinmeyenle mücadele eden Chris, kısa bir ara vermeye karar verdi ve oturup telefonuna bakmaya başladı. Ancak bu esnada yaşanan olaylar oldukça korkutucu bir hal aldı. Aniden Chris, görünmeyen ve güçlü bir kuvvet tarafından geriye doğru itilerek yere düştü ve yaklaşık 10 dakika boyunca bilincini kaybetti. Bilincini tekrar kazandığında ekipmanını hızla toparladı ve mekandan ayrıldı. Olayın önemini artıran şey, Chris'in iri yapılı bir birey olması ve bu kuvvetin onu oldukça güçlü bir şekilde geriye ittiğinin görünmesiydi. Chris, düşmenin şiddetini anlatırken hem kameranın lensinin hem de telefon ekranının zarar gördüğünü belirtti. O bölgeye bir daha asla dönmeyeceğini vurguladı. Videoyu izleyen, yorum yapan, like atan ve bana katıl bölümünden destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.